Bence sezona damga vuran isimlerden biri Gabriel Sara. Ee, biz satır arasında e, hafta sonu e, o haftaya biraz damga vuran isimlerin biraz kariyerlerine odaklanıyoruz. Mercek altına alıyoruz. Bu haftada Gabriel Sara'nın kariyerini mercek altına aldık. E, satır arasında e, mercek e, bölümüne gideceğiz biraz sonra. E, özellikle Gabriel Sara'nın performansı çok dikkat çekiciydi. E, yaptığı koşular, e, pasları, takımı ileri çıkarması. Hocam merceğe gitmeden önce, incelemeye gitmeden önce Gabriel Sara ile ilgili yorumunuzu da çok kısa rica edebilir miyim?
O da geldiğinden beri ben hatta ilk iki maçta izlediğimde Vedat Hoca ile bir programdaydık. Orada söyledim. Yani Vedat Hoca daha hani hakim değilim dedi ama orada belliydi zaten oyuncunun e, iyi olduğu.
Evet.
E, o da katkı sağlayan oyunculardan bir tanesi. Oyunun iki yönünde iyi oynayan oyunculardan e, bir tanesi. Hem e, ekstradan da bu sene bir de duran top özelliği var. Bunu da iyi kullanıyor.
Evet.
E, gerçekten Galatasaray adına iyi kazanımlardan bir tanesi.
Adrese teslim e, duran toplar oyuncu.
Tabii. Oyun içindeki e, takımı hücuma çıkarken de o sekiz numara dediğimiz oyunu oynayabilen bir oyuncu. Hem altı gibi gözükse de yani sekiz numara oyununu iyi oynuyor. E, Galatasaray adına iyi kazanım. Yani bu senenin en etkili oyunculardan bir tanesi ve oynadıkça da üstüne koymaya devam ediyor. Yani bir sınırda kalmıyor. Üstüne koyarak devam ediyor. Duran top kullanması ekstra özelliği. Çünkü on üç tane gol atılan bir Galatasaray var. Yani demek ki hücumcuları veya savunmacı, yani yüksek toplarda iyi olan bir Galatasaray var. Bunu iyi kullanan bir oyuncuya lazım. Bunu da Sara'yla iyi yapıyorlar.
E, merceğe gitmeden önce doksan dakikayı iki asistle e, tamamlıyor. Topla buluşma elli sekiz, on üç ortadan altısını isabetli şekilde e, gerçekleştirdi. Pas olarak da otuz ikiye yirmi beş olarak kilit pas yedi.
Şey, e, asist beklentisi yeni mi çıktı o?
sıfır nokta altmış yedi. Ee, hani
Şimdi kilit pas dediğin işte o sekiz on oyuncularından beklediğin şeyi e, Sara yapabiliyor.
bu anlamda geldiğinde ilk maçlarda biraz eleştirildi. Acaba gösterebilecek mi kendini diye ama sonradan
Ya biz de zaten biliyorsun yani eleştirmede bir numarayız yani. Hemen herkesi eleştirebiliyoruz. Ee, o konuda oyuncuya biraz süre vermiyoruz yani. Şu an geldiğinden beri bence geldiği ilk maçlarda da o kalitesi o sahada hissedebiliyordunuz onu. Tamam, temposu arttı şimdi. Maç oynadıkça takımına alıştı. Ee, yani Galatasaray adına en iyi kazanımlardan bir tanesi transferlerde şu an Sara.
e, Gabriel Sara'yı incelediğimiz, kariyerini incelediğimiz e, mercek bölümüne gidelim. Bir bakalım Gabriel Sara'nın kariyerine.
Gabriel Sara, Brezilya'nın dar sokaklarında başlayan bir hikaye, adım adım futbolda kendini gösteren bir yetenek ve sonunda Galatasaray'a uzanan bir kariyer yolculuğu. Sara'nın hikayesi Brezilya'da, Sao Paulo'nun sıcak topraklarında başladı. Sao Paulo altyapısında yetişti. Brezilya'nın futbol kültürünü damarlarında hissederek büyüdü. İyi bir oyun kurucu olmak, saha görüşü ve pas yeteneğiyle fark yaratmak onun hedefiydi ve bu özellikleriyle kısa sürede genç yaşta dikkatleri üzerine çekti. Profesyonel kariyerine Sao Paulo'da hızlı bir başlangıç yapan Gabriel Sara, iki bin on dokuz yılında A takıma yükseldi. Burada geçirdiği süre boyunca hızla gelişti. Takımının vazgeçilmez oyuncusu oldu. Onun performansı ve istikrarı Brezilya dışında da dikkat çekiyordu. Brezilya'nın köklü kulüplerinden Sao Paulo formasıyla çıktığı yüz on üç maçta on yedi gol ve dokuz asist yapan Sara artık Avrupa kulüplerinin radarına girmişti. iki bin yirmi iki yılı geldiğinde Gabriel Sara'nın Avrupa'ya açılma vakti gelmişti. Onun futbol zekası ve çalışkanlığı Norwich City'nin dikkatini çekmişti. İngiltere'ye transfer olarak kariyerinde yeni bir sayfa açtı. Norwich City'de geçirdiği iki sezon boyunca adeta Brezilya ruhunu İngiltere çimlerine taşıdı. Performansı sadece rakip takımlara değil, izleyicilere de kendisini gösterdi. Norwich City formasıyla Championship Ligi'nde boy gösterdi. Sara, İngiltere topraklarında çıktığı doksan altı maçta yirmi bir gol ve on yedi asistlik katkı yaptı. Ve nihayet iki bin yirmi dört yazında Galatasaray'ın sarı kırmızı renkleriyle buluşma vakti geldi. Bu transferin sadece takımı değil, Türk futbolunu da heyecanlandırmasının bir nedeni vardı. Gabriel Sara, Avrupa'daki yetenekli bir oyun kurucu olarak Galatasaray'a büyük bir katkı sağlayabilecek bir isimdi.
Merhaba, Galatasaray ailesi.
Brezilyalı futbolcu on sekiz milyon euro bedelle Galatasaray tarihinin en pahalı transferi olarak kayıtlara geçti. Kariyerinin en iyi sezon başlangıcına da sarı kırmızılı formayla imza atan Sara, bu sezon oynanan Fenerbahçe derbisinde bir gol, Beşiktaş derbisinde ise iki asistlik katkılarıyla maçların yıldızı oldu.